Evet, tekrar merhabalar. Yaşamın İçinden devam ediyor. Sizlerle birlikte devam ediyor. Hep birlikte bizim ekibimiz, ben, sizler buradayız ama bir konuğumuz daha var. Astrolog Sayın Sema Kılıç bizlerle birlikte. Hoş geldin Semacığım.
Hoş bulduk.
Şimdi benim hemen aklıma başka bir şey geldi. Tam bir yıl önce Aralık ayındaydık bu sefer. Yine burada, bu masada, bu ekranda biz Sema'yla 2014 yılını konuşmuştuk. 2014 bize neler getirecek, neler olacak demiştik. Neler konuşmuştuk? Şimdi onları bir kenara bırakalım, o zaman ne konuşmuştuk? Çünkü aşağı yukarı dedikleri de burçlar hakkında çok da şey değildi, güzel çıktı. Şimdi bakalım 2015 bizlere ne getirecek, neler getirecek?
Evet.
Önce bir genel konuşalım, arkasından burçlarımıza geçelim.
Evet.
Çünkü izleyicilerimiz meraktalar.
2015 genel olarak şöyle söyleyebilirim. Değişik bir gökyüzü hareketi olarak Satürn'ün yaya geçmesi önemli.
Hı.
Önemli bir olay. 23 Aralık'ta geçti.
Hı.
Haziran'a kadar Satürn yayda kalacak. Kısa bir süre Akrep'e geri dönüp sonra tekrar Eylül 18'de yaya tam geçiş yapıp 2,5 sene yayda kalacak.
Hı.
Satürn'ün 2,5 sene bir yeni burca geçişi özellikle hangi burca geçtiyse o konuda çok önemli yapılanmalar, düzenlemeler, o konuda sorunlar ve mücadeleler getiriyor.
Hı hı.
Yay burcu da adalet, yargı, inançlar ve yayın, basın yayın ve hayata bakış açısı, insanların birbirine karşı farklı inançların, farklı düşüncelerin birbirine karşı düşünceleri konu.
Ya bugünü anlatıyorsun aslında bir yerde.
Bunlar evet, yani biraz bu konularda sorunlar olup ve bunun üzerine mücadele ve bunu sorgulamanın arkasından bu konularda gelişmek, bilinçlenmek, yeniden yapılanmak ve insanların birbirini anlaması ve daha iyi gitmek adına bir takım düzenlemeler ve gelebilir bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Bütün dünya için söylüyorum.
Hı hı.
Mesela geçen işte Paris'te çok üzücü bir olay oldu. İşte din üzerinden insanların birbirini anlamaması ve birbirinin bakış açılarını görememesinden kaynaklı insanlar işte öldüler maalesef.
Dinle siyasetin birbiriyle karıştırılması işte bu ne kadar tehlikeli, ne kadar tehlikeli sonuçlara yol açıyor, nelere yol açabiliyor.
Kötü oldu, evet, doğru. Evet.
İşte görüyoruz, çok kısa. Laiklik bitti. Tek bir kelimeyle bunun çözümü var.
Evet.
Şimdi neyse bunu geçelim. İstersen Türkiye'nin burcuna bakalım.
Şimdi bu
Türkiye'nin önce burcuna bakalım. Türkiye akrep miydi? Ben öyle hatırlıyorum.
Türkiye Akrep Burcu, evet.
Akrep burcu, bak unutmamışım, görüyor musun?
Evet.
Evet.
Şimdi Akrep Burcu'na göre Satürn bizi para konusunda ilgilendirecek. Tabii yükseleni farklı.
Hı hı.
Özellikle ekonomi konusunda yeni gelişmeler olabilir. Biraz sıkılmalar, Kemer sıkmalar söz konusu olabilir.
Biz alışırız.
Ekonomiyi düzeltmek gerekiyor çünkü bozulabilir.
Hı.
Böyle bir problem yaşanabilir. İkincisi yine Türkiye'de bir takım yasal düzenlemeler, inanç üzerinden, işte hukuk yargı üzerinden bu sorunlar devam ederse ki sorunlar yaşanıyor baya baya, karşı görüşler yaşanıyor. Bunların gerçekten de ciddi bir şekilde ele alınması gerekiyor. Yoksa kaosa doğru gider.
Diyorsun yani bunları ele almamız gerekiyor diyorsun, yoksa kaosa gider Türkiye.
Hı hı. Evet.
Dikkat diyor astrolog Sema Kılıç. Şimdi o zaman biz de burçlarımıza geçelim bakalım.
Evet.
Eğer merak ediyorsanız bakın İbrahim Turhan demiş ki Nilgün Hanım ben burcumu bilmiyorum, bana yardımcı olur musunuz? Hayırlı akşamlarmış. Dün atmış bunu.
Hı.
Tamam olurum da bana doğum tarihinizi göndermezseniz burcunuz konusunda yardımcı olamam. Çok fazla merak eden var. Mesajlarınızı okuyacağım, gelmiş mesajları da merak etmeyin. Evet, şimdi Koç'la mı başlıyoruz?
Şimdi Koç'tan başlıyoruz. Burcu ve yükselen burcu Koç olanlar.
Şöyle yapalım. Koç 21
21 Mart 19 Nisan arası.
bunu söyleyelim. Şimdi 21 Mart ile 19 Nisan arasında doğduysanız Koç burcusunuz. Çünkü bilmeyenler var hala da.
Evet.
Evet, Koç burcu nasıl bir
Şimdi şöyle bir küçük detay var. Bir burcun son gününde doğanların bir başka diğer burçtan olma ihtimalleri var.
etkilenme ihtimalleri var?
Hani doğum saatine göre 19 Nisan'ın işte gündüz güneşin boğaya geçmesi ihtimali olabiliyor. O yüzden son günde ve baş günde doğanların sıkıntısı olabiliyor. O yüzden doğum tarihi, doğum yılı bilip işte internetten direkt astroloji sitelerine girdiklerinde orada yılı günü girdiklerinde burçlarını öğrenebiliyorlar.
Burçları çıkabiliyor.
Evet.
Evet.
Genel itibariyle 21 Mart 19 Nisan Koç burcuna denk geliyor.
Tamam. Hı hı.
Şimdi Koç ve yükselen koçlar için 2015'i nasıl ona bir bakalım.
Hı hı.
En başta koçlar için meslek ve kariyerlerinde atılım zamanı. Güzel bir zaman başlıyor ve yükselme ihtimalleri var.
Vay güzel. Güzel, çok güzel.
Mesleki hedefleri, önemli bir hedefleri için
Yükselen burcu Koç olanlar için de geçerli.
Burcu Koç ve yükselen burcu Koçlar için geçerli.
Evet.
Önemli bir mesleki hedefleri için sıkı sarılsınlar ve bir karar alıp atağa geçsinler. Satürn onlara destek verecek. Jüpiter de yaza kadar çok güzel destek veriyor.
Yani Koç burçlarında iş hayatında bir böyle kariyer yapma, ileriye gitme ve yükselme zamanı.
Evet. Evet, yükselme zamanı.
Hı hı.
Ayrıca yazdan itibaren de gündelik hayatlarını daha güzel, daha kaliteli yapmak adına bir takım düzenlemeler yapacaklar. Hayatı daha kaliteli yaşayacaklar. Elde ettikleri başarıyla başarının tadını gündelik hayatta çıkartmaya başlayacaklar.
Süper.
Sağlık adına yazdan itibaren beslenme alışkanlıklarını, yaşam alışkanlıklarını değiştirip daha kaliteli yaşama geçmeye meyledecekler.
Çok güzel. Yani koçlar için iyi bir yıl bekliyor 2015'i.
Evet.
Hı hı.
Evet, hala evlenmeyen veya hatta ay düğümleri hala Koç terazi aksında evlenmeyen ve çocuk yapmayı düşünenler yaza kadar fırsatları var diyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Karar alabilirlermiş, evet.
Evet.
Boğa burcuna geçelim.
Geçelim.
Boğa burcu için ve yükselen burcu boğa olanlar için önemli şey maddi konular, ortak paralar, eşle veya işbirliği yaptığı kişilerle ortak paralar üzerinde çalışmalar yapacaklar. Bu konularda sorunlar çıkabilir. Sorunları sorumlu bir şekilde, güzel bir şekilde halletmek için buna çok eğilecekler. Artı alacak, verecek, hesap kitap işleri, bunları düzene koymaları gerekiyor.
Hı hı.
Daha disiplinli, daha kararlı, belki yatırım yapmaları gerekiyor bunun için.
Hı hı hı.
Uzak vadeli. Yazdan itibaren ay düğümlerinin balık başak aksına geçmesinden itibaren evli boğaların çocuk yapma ihtimali gözüküyor.
Bekar olanların
Bekar olanların da evlilik ihtimali olabilir, evet.
gözüküyor diyorsunuz. Hı hı.
Bekar olanlar için aslında bu bütün sene boğaların evlenme ihtimalleri var.
Hı hı. Boğaların evlilik yılıymış bu sene.
Evet, çünkü yuva, aile ve kendi özel hayatlarını çeki düzen vermeye odaklılar bu bütün sene.
Hı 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 hı. Güzel.
İkizler için
Boğaların para kazanma durumuna bakmadık.
işte parayı kısa vadeli çözümlerle yetinmemeleri gerekiyor. Uzak vadeli, uzun vadeli düzene girmeleri gerekiyor.
Evet, düzenlemeleri gerekiyor.
Bunun için belki yatırım yapmak güzel, doğru bir karardır.
Hı hı.
Veya işte varsa alacakları borçları onları düzene koymak ve belli bir düzen çerçevesinde maddi yaşantıları üzerinden hayatlarını, hayat kalitelerini yükseltmeleri gerekiyor. Maddi problemler sorumluluk istiyor.
Tamam. Evet, boğalar böyle.
Bir de evet, boğalar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Ruhsal güçlenme zamanı.
Hmm.
Yani bir takım artık korkularını, bir takım kişisel dirençlerini bırakıp değişme zamanı ruhsal olarak.
Hı hı. Evet. Güzel, bu da güzel. Evet, şimdi ikizlere mi geçiyoruz?
İkizler ve yükselen ikizler burcu için ikizlerin bir kere Satürn ilişkiler evinde her türlü ilişki, iş ilişkisi, aşk ilişkisi, ilişkilerini daha mesela bekar ikizler evlenebilirler ama evlilik ve evlilik o yapmayanlar için de iş ilişkilerinde sorumluluk geliyor.
Hmm.
Bu sorumluluğu üstlenmeleri lazım. İlişkiler üzerinden, iş veya aşk ilişkileri üzerinden daha hayatlarına ona göre çeki düzen vermeleri gerekiyor. Bir başkasının da yaşantısına göre kendilerini ayarlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunu tecrübe etme zamanı.
Hı hı.
Bu konuda sorumluluklarda anlaşmazlık çıkarsa ilişkileri bozulabilir.
Hı hı.
Bu bakımdan evli ikizleri özellikle uyarmak isterim.
Evet, aman dikkat. Evde kavgalara yer vermeyin.
Evet.
Vermeyin. Böyle bir şey tanımayın.
İlişkide sevgi bütünlüğüne daha çok önem versinler.
Evet, sevgi çok önemli.
Evet. Bir de yıl boyunca özellikle Haziran'a kadar olan sürede Bir de Eylül'den sonraki sürede iş anlaşmalarına dikkat etsinler. Yapacakları, imza atacakları kontratlara dikkat etsinler.
Evet. Evet, ikizlerin biraz dikkatli olma senesi demek ki bu sene.
Evet.
Yengeç'e geçelim.
Yengeç burcu ve yükselen yengeç.
Bu arada yengeç 21 Haziran 21 Temmuz değil mi? Doğru mu?
Evet. Diğerlerini de unuttuk.
Hayır, gerek yok.
Okey.
Onlar onu bağdaştırırlar zaten.
22 Haziran 22 Temmuz yengeçler.
22 Haziran 22 Temmuz yengeçler, evet.
Evet. Yengeçler için sıkıntı ve mücadele sonrası ödül bekliyor yengeçleri.
Hadi bakalım. <laughs>
Yani yaptıkları çabaların karşılığını görmeye başlayacaklar. Onların da gündelik hayatı çabalarına göre daha düzene girecek. Mesela iş hayatında sorumluluk alarak, yetkileri artarak daha iyi bir çalışma düzeni bulabilecekler. Ama parasal beklentileri için biraz sabretmeleri gerekiyor. Yazdan itibaren parasal beklentileri daha iyi olabilir.
Hı hı.
Onun haricinde yengeçlerin de özellikle gündelik hayatı ve sağlık üzerinden gündelik hayatlarını düzene koymaları gerekiyor.
Hı hı.
Veya işte gençler veya evli olmayanlar için belki evlenip bir düzene girmeleri söz konusu olacaktır. Bunun için de işten daha çok biraz kimi yengeçler işte çok sorumlu kalacak, kimi yengeçler evde daha sorumlu kalacaklar. Bir şekilde onların şeyine bakıyor, yani çabalarına bakıyor.
Hı hı.
Hangi alanda daha çok sorumluluk onları bekliyorsa ilgilenmeleri gerekiyor. Parasal açıdan dediğim gibi çabaların arkasından gelen para var. Bir de hayatlarında bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirler. Kimisi gündelik alışkanlıklarını değiştirebilir. Kimisi evcil hayvan alıp artık daha farklı, daha sevecen, daha sıcak bir ev ortamı yaşamak isteyebilirler. Biraz bu konuda daha kendilerine dönük yaşayacaklar. Daha
Yengecin zaten biraz özelliğidir bu kendine dönük yaşamak, değil mi?
evet.
Evet, sırada.
Başarı odakları da vardır. Başarıyı da isterler yengeçler. Ama bu aralar daha çok kendileriyle ilgililer.
Hı.
Aslan burcuna geçiyoruz sanırım, değil mi?
Evet.
Aslan burcu için ve yükselen aslanlar için özellikle onlara da fedakarlık bekliyor. <laughs> Ama bir şeyleri başarmaları daha kolay. Çünkü yaza kadar şans yıldızı Jüpiter hala burçlarında. Satürn de akrepten çıkarak aslanlara biraz nefes aldırdı. Yay burcunda Satürn çok güzel destek vermeye başladı aslan burçlarına. İşte terfi yükselmek, önemli kişilerin desteğini almak, önemli kişilerle işbirliği yapmak, girişim yapmak veya girişimlerini önemli çevrelere kabul ettirmek için güzel zamanlar.
Hı hı.
Kendilerini çok rahat bir şekilde kabul ettirecekleri, işlerini rahatlıkla başarıya ulaştıracakları bir dönem başladı.
Bu arada şunu da söyleyeyim, ben de çok büyük bir dikkat dinliyorum ikimiz de. Ben de Aslan Burcu'yum yani, bunu da söyleyeyim, evet.
Var mı arkadaşlar Aslan Burcu başka aramızda? Yengeç mi vardı? Peki.
Yükselen aslanlar da vardı. <laughs> Evet.
Evet.
Şimdi Satürn nihayet onlara destek vermeye başladı.
Ay nihayet versin bize biraz destek, yeter yani.
Evet, verdi. Doğru. Ve Jüpiter'in de nimetini görmeye başlayacaklar, şansın.
Görelim, gözünüzü seveyim, yeter.
Haziran'a kadar istediğinizi elde edip ondan yok, Haziran'dan sonra Jüpiter Başak'a geçip sizin aslanların para evini onurlandırmaya başlayacak.
Ha, Haziran'dan sonra kalmıyor mu iş? Ha. Yani para kazanacağız.
Evet.
Ne güzel bir şey bu ama hayırlı, güzel, bereketli paralar olsun.
Niye? Evet.
İyi yerlere gidecek paralar olsun.
Evet.
Evet efendim.
Aynen öyle, doğru. Aslanlar için küçük bir not düşmek isterim. Sadece 15 Haziran 18 Eylül arası Satürn tekrar Akrep'e geçiyor. Yine geçen seneki bir takım sorunlara dönmek zorunda kalabilirler.
Dikkat.
Biraz uğraşabilirler. O dönemde yine dikkat etsinler. 15 Haziran 18 Eylül arasında.
Tamam. 15 Haziran 18 Eylül.
Hı hı.
3 aylık bir yaz tatili.
Evet.
Çekilin evinize, hiçbir şey yapmayın en güzeli. <laughs>
<laughs> En güzel tatil yapmak o dönem, doğru.
Evet, evet buyurun.
Başak Burcu için, evet, Başak Burcu için yuvasal konular, ailesel konular önemli ve kimi Başaklar için de yeni bir yolun başına gelecekler.
Başak Burcu. Hı.
Bu yeni bir işe başlangıç olabilir, bir atılıma başlangıç olabilir, yeni bir yola girecekler. Fakat Satürn biraz düşüş aksında. O yüzden bunu vitesi kırarak yapsınlar.
Hı hı.
Adım adım ilerlesinler. Çünkü başarı kazanmak istiyorlarsa yavaş gitmeleri gerekiyor. Yoksa kazanamazlar.
Evet, dikkat.
Yani birkaç bu sene ve birkaç sene uğraştıkları şeyi bir süre sonra sonlanıp yeni bir iş, yeni bir yola girmek zorunda kalabilirler. Eğer hızlı giderlerse.
Yani verecekleri kararlara dikkat etsinler diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yani meyvelerini almak istiyorlarsa yavaş gitsinler.
Evet.
Yoksa hani nafile çaba tarzı bir şey olur.
Anladım.
Onun haricinde yazdan itibaren Başakların şöyle bir şansı var. Şans yıldızı burçlarına giriyor.
Hı.
Başak Burcu'na giriyor. Hatta tavsiyem yazdan itibaren atılım yapmaları.
Hı hı.
Yani yaza kadar plan yapıp, hazırlık yapıp ve gerekli içsel gücü, maddi gücü ayarlayıp ondan sonra atılıma geçsinler. Bir de ay düğümleri sonbaharda Başak Balık aksına geçiyor. Evet, onlar için de evlenmek, çocuk yapmak gibi özel hedeflerini yazdan itibaren rahatlıkla ortaya koyabilirler.
Hı hı. Evet, Başak'tan sonra ne geliyordu?
Terazi burcu.
Terazi burcu geliyor.
Terazi ve yükselen teraziler için evet.
Benim de yükselenim terazi.
Doğru, evet, hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Teraziler için, kimi teraziler için işte tecrübelerini artıracak yeni deneyimler zamanı. Yeni bir şey deneme zamanı.
Hı.
Veya işte sorumluluklarını büyütecek ama onları da yeni deneyime götürecek bir tecrübe zamanı. Kimisi için de eğitim zamanı.
Hı hı.
Bu her iki işte tecrübeye ve eğitimde kendilerini ilerletecek veya mesleki eğitimle yeni bir meslek edinmek isteyen teraziler için çok güzel bir dönem, değerlendirsinler derim. Onun haricinde Jüpiter hala yaza kadar Aslan'da, işte bir takım başarılar almak, takdir edilmek, parasal kazançlarını mesleklerinden edinecekleri parasal kazancı artırmak adına yaza kadar çabaları karşılık verecektir. Çabaların karşılığını alacaklardır.
Zaten benim burcuma işten başka bir şey çıksaydı ben çok şaşırırdım. <laughs>
Teraziler için şöyle bir şey de var yaza kadar özellikle. Yeni dostluklar edinmek, önemli dostluklar edinmek, önemli çevrelerin takdirini kazanmak, maddi manevi.
Ne güzel.
Bu bakımdan da çok önemli.
Ne güzel. Bizim bütün dostlara kapımız, yüreğimiz sonuna kadar açık.
Evet. Bu Jüpiter'in bu güzel şeyi, şansı terazileri bir takım teklifleri de getirebilir. Yani dikkatleri çekip teklifler alabilirsiniz. Daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda şunu da yap, şöyle bir şey yapalım deyip size öneri ve tekliflerle gelebilirler.
Bize verilecek her türlü göreve elimizden geliyorsa yaparız.
Doğru.
Evet, ondan sonra sırada ne var? Süremizi aşmayalım istiyorum.
Evet.
Yetiştirmeye çalışıyorum ben de burada.
Evlenmek isteyen terazi için bir cümle kur.
Yok, ben istemiyorum. <laughs>
<laughs> Tamam.
Şaka ediyorum. Tabii yani hepsini bana mal edecek halimiz yok. Şaka, bu da bir şakaydı. Evlenmek istiyorsa teraziler dinleyin bakalım.
Yaza kadar zamanları var.
Ya bu sene evlilik senesi mi? Ortak bir evlilik şeysi var yani.
Hayır. Birkaç burç için, boğa için mesela, Başak için yazdan sonrası demiştim. Boğa için tamamı aslında bir yerde.
Hı.
Bir de neydi? Bak birkaç burç daha vardı. Terazi için yaza kadar. Yazdan sonra.
İçeride bir kaynama oldu. Ne oldu bakayım? Kim terazi içeride? Yok mu? Kim var? Evlenen kim var içeride? Ha, Melek, senin burcun ne? Yengeç. Vay, meleğim meleğim benim o.
Evet. Şimdi terazi için yaza kadar fırsat var.
Evet.
Yazdan sonra dinlenecekler, kenara çekilecekler.
Tamam.
Akrep burcu için nihayet Satürn bu burçlarından çıktı. Tabii bir ara diyorum 15 Haziran 18 Eylül arası tekrar burçlarına gelecek. Satürn'den şikayetçi olan akrepler oldu ama kimisi de teşekkür etti Satürn'e. Çünkü hayatlarına çeki düzen verdiler.
Evet. Hı hı hı.
Evlenenler oldu. Güzel iş kariyerlerinde atılıma geçenler oldu. Ve hayatlarını yeni baştan kurdular bu bakımdan.
Ne güzel.
Şimdi Satürn onların para evine geldi. Kesinlikle kariyeri ikinci plana, parayı birinci plana al diyor Satürn. Ve bu dönemde ne biriktirirsen ileride çok faydasını görürsün diyor.
Hı hı.
O yüzden de yatırım zamanı diyebilirim akrepler için. Ev, araba, mal, mülk, geleceği de garanti altına alacak yatırım zamanı.
Güzel.
Bu bakımdan da kemeri sıkabilirler. Bunun için sorumluluk alıp fedakarlık yapsınlar derim. Onun haricinde
Hı hı.
Kariyerlerinde başladıkları kariyere devam edip o kariyerde kalmaya özen göstersinler.
Hı hı.
Sıkıldım deyip iş değişikliği yapmasınlar.
Evet.
İyi düşünüp taşınmadan sebat göstersinler, evet.
Sebat göstersinler. Hı hı.
Başladıkları işi devam ettirsinler ve maddi karşılıklarını almaya çalışsınlar diyorum.
Hı hı.
Ve
Hemen diğer burca geçelim.
Yay burcuna geçelim. Evet, Yay burcu için yeni başlangıç zamanı.
Hı hı.
Ve önemli bir hedefleri, önemli bir amaçları. Bu amaç evlilik olabilir. Yeni bir yere yerleşmek olabilir, yurt dışına gitmek olabilir, eğitim almak olabilir, yeni bir eğitime başlamak.
Yani ciddi bir karar alacak yay burçları diyorsunuz.
Yeni bir ilişkiye başlamak. Evet, yeni bir ilişkiye başlamak olabilir veya yeni bir işe atılım yapmak olabilir. Hayatlarında onlara bir fırsat geliyor. Kendi istediklerini yapmak için, kendi yaşamak istedikleri hayatı yaşamak için bir fırsat kapısı açıldı.
Çok güzel.
Özellikle yaza kadar destek veriyor yıldızlar. Çok güzel destek veriyor. Bunun için kararlı bir şekilde adım atsınlar diyorum. Hayatlarını değiştirecekleri, köklü bir şekilde değiştirecekleri ve kendi kişiliklerini de değiştirecekleri bir zaman.
Evet.
Kendilerinden memnun olmak için hayatlarının sorumluluklarını üzerine ellerine alsınlar.
Hı hı.
Oğlak Burcu için ve yükselen Oğlak Burcu için Satürn biraz 12.
Hı hı.
eve kaydı. Kendilerini keşfetme zamanı. Biraz geriye çekilme.
Hı hı.
İşi gücü devam ettirirken, hayat akışında giderken biraz ruhsallıkla ilgilenme zamanları geliyor.
Hı.
Biraz ruhlarını beslemek, işte belki farklı kitaplar okumak, farklı deneyimler yaşamak, farklı yerlere seyahat etmek, ruhlarını besleyecek deneyimler açılsınlar. Ayrıca bazı kişilerle veya işte kurumlarla sorunları varsa, maddi ve yasal sorunları varsa o sorunları ciddiye alsınlar. Yoksa başlarına bela olur.
5 dakikamız var. Kova ve balık kaldı.
Kova. Kova yeni dostluklar kurma zamanı, büyük dostluklar üzerinden işbirliği yapma ve aynı zamanda mesleki ödüllerini alıp edindikleri statüyü güçlendirme ve çevresini geliştirme zamanı. Balık burcu için söyleyeyim.
Lütfen.
Balık burcu kariyerde yükselme için çok önemli bir dönemdeler.
Hı hı.
En yüksek kariyeri elde etmek ve bunun için hedeflerinde, istediklerinde başarıya ulaşırlar. Fakat bedelleri var. Çatışma yaşayacakları kişiler veya başarısızlığını kıskanan kişilerle ciddi yasal problemler yaşayabilirler. Ve edindikleri kariyer tehlikeye düşebilir. Bu bakımdan hem kendini koruması adına hem de edindiği kariyerin sorumluluğunu alması adına üzerlerine sorumluluk düşüyor.
Para var mı balıklara?
Para bakımından aslandan başağa geçerken İlk yarıda daha kazanma şansı var.
Hı hı.
İkinci yarıda biraz çatışmalarla uğraşabilir.
Hı hı.
O çatışma sorumluluğunu, kariyerinin edindiği yüksek kariyerinin sorumluluğunu ne kadar alıyorsa çatışmalarla o kadar çok baş edecek.
Yani Haziran'a kadar para var diyorsunuz. Haziran'dan sonra biraz daha uğraşmalar var.
Haziran'dan sonra yine para kazanmaya devam edebilir işini gücünü sağlam tutarsa. Çünkü kariyerinde gözü olanlarla mücadele etmek zorunda kalabilir.
O herkes için her zaman geçerli bir şey. Peki Sema Hanım, son olarak son bir cümle ilave etmek istediğiniz, genel olarak neler söyleyeceksiniz bize?
Evet. Ben 2015 için bütün burçlara, bütün herkese daha 2014'ten daha güzel bir yıl olsun diliyorum. Ve herkesin yüzü gülsün.
Çok teşekkür ediyorum. Astrolog Sema Kılıç bizlerle birlikteydi. Bizim burçlarımızı yorumladı. Çok teşekkürler Semacığım.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Efendim, Yaşamın İçinden az sonra tekrar sizinle birlikte olacağız ve devam edeceğiz. Ama Sema Hanım'ı bir uğurlayalım. Siz de çaylarınızı tazeleyin. Hadi bakalım.